Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün dört Şubat akşamı saat sanırım altı buçuk falan. Ee, <laughs> biraz önce e, akşam çayımızı ya da kahvemizi içerken öyle diyeyim. Ee, birazcık yorgun diyeyim size. Yorgun bir biçimde bir iş yerindeki arkadaşım geldi. Kendisi aynı zamanda bir eril enerji. Gökhan Bey. Ee, hayat benden ne istiyor Nurcan ya dedi <laughs> böyle bir. Sonra o esnada e, ben de bir özel açılımdan çıkmıştım. Öyle diyeyim size. Dedim ki hadi gel dedim, hani mevzularında az biraz biliyorum. Kendi özel mevzularını değil, işle alakalı olsun ama özel hayatıyla ilgili olsun. Hadi gel bakalım dedim, hayat sana ne diyormuş dedim. Ve kartlar o kadar güzel çıktı ki <laughs> arkadaşlar. Evet ya dedi böyle bir. Evet ya. İşte aynen ben bunu yapıyorum, işte ben bu hatayı yapıyorum şeklinde. Veya işte ben bunu göremiyorum ya da hayatındaki herhangi bir güzelliğe dikkat çekemediğini gördüm. Fazla zihin çalıştırmaktan kaynaklı. Ben de bu yüzden dedim ki bunu kolektife niyet ederek dedim ki bakalım kolektife hayat ne diyor videosu çekeyim. Bakalım ne diyor. Ve dedim ki hayat eylem gerektirir. Yani dünyevi hayat eylem gerektiriyor arkadaşlar. Ve o yüzden eril enerji kartlarını aldım. Akabinde Lenormand kartlarını aldım. Zen kartlarını aldım. Ve e, ek olarak da şöyle diyeyim, Rumilerden kart seçmeyi uygun gördüm. Bakalım kolektif için hayat size ne diyor arkadaşlar? Yani şu an içinde bulunduğunuz durumla alakalı, gözünüzde büyüttüğünüz ama bu bir kişi olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir. O fırlıyordu. Çalışmak gerekliymiş. Ama işinizle alakalı bir durum olabilir. Ama özel hayatınızda dediğim gibi aklınızdaki kişiyle alakalı bir durum olabilir. Ama da şu an sizin dediğim gibi bambaşka bir durumunuz söz konusu olabilir. Hayatta, hayatın gelişen olayların neticesinde anlamlandıramadığınız, hayatın size ne dediğini tam manasıyla duyamadığınız veya göremediğiniz nokta nedir diye merak ediyorsanız hepinize bu videoya <laughs> bekliyorum diyeyim. Bakalım.
Çok emek verdiğiniz e, ve aynı zamanda çok mücadele verdiğiniz bir mevzu olabilir arkadaşlar. Bu durum. Uzun süredir hem mücadele verdiğiniz hem de emek verdiğiniz bir durum söz konusu olabilir. Dediğim gibi bu durum bakalım ne diyecek bize. Karar vermekle alakalı. Yani karar aşamasında olabilirsiniz ve akabinde duygusal bir durumunuz söz konusu olabilir. Siz de benimle birlikte niyet aldıysanız artık kartları biraz daha karıştırdıktan sonra başlıyorum. O düşen kartları da bize ek bilgi olsun diye düşündüm arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her zamanki gibi yine dört kart seçeceğim. Hayat bana ne diyor kolektif için? Şu iki kart ve şurada bir kart var. Gözüme çarpan, onları alacağım. Bir dakika. Şurada hemen. Ve aynı zamanda titreşim hissettiğim şu. Ve üstlerine Lenormand seçeceğim. Bazı arkadaşlar videoda çok konuştuğumu, <laughs> yani hani artık ben kimi ne şekilde memnun edeceğimi bilemedim arkadaşlar. Bu arada sizinle biraz dertleşmek istedim. Beni bilen biliyor. Yani çoğu özel danışmanlıklarım bazen e, bir buçuk saate yakın sürüyor arkadaşlar. Ki ben dakika başı <laughs> dakika tut, hiçbir zaman hiçbir açılımımda da ne e, bu YouTube'da kolektif bir açılım olsun ne de özel açılımlarımda işte on beş dakikasına para alan bir tip değilim. Açık ve net söyleyeyim size. Allah ne verdiyse diye e, kendim e, ne nasıl ne şekilde e, nasıl diyeyim size. Evet ya, bu işin hakkı budur. İşte artık kendim ne ne kadar tatmin olabiliyorsam. E, şunlar düşüyordu neredeyse. Oo.
Arzularınız ve e, talep et, dediğim gibi bakın burada da bir karar var. Arkadaşlar as kartı. Karar aşamasında olduğunuz ve kalpten dilediğiniz bir mevzu. Belki de uzun süredir dedim ya, işte kolektif büyük ihtimalle dişil enerjilerin tutkuyla beklediği, <laughs> karar verme aşamasında olduğu veyahut işte artık bu, bu kadar emek vermişken, bu kadar beklemişken, bu kadar mücadele vermişken artık e, bu aşkın veyahut bu durumun e, bir yöne varamayacağı alakalı acaba kestirip atmalı mıyım diye bir e, kaygısı varsa bununla alakalı <laughs> düşünen arkadaşlar da var anladığım kadarıyla. Biraz önceki lafıma geri döneyim. Dediğim gibi hiçbir zaman ben süre tutmam. Kendim nasıl e, hoşnut oluyorsam, kendim nasıl tatmin oluyorsam, sanki ben ne duymak istiyorum, e, nasıl kendim, hani ne derler onu, kendi yemediğiniz bir şeyi, kendi giymediğiniz bir şeyi başkasına hediye eder misiniz arkadaşlar? Ben size normalde bunları hediye ediyorum. O yüzden de, demiştim size e, küçük videolar çekerken bunu çok talep edenler olduğu için ve akabinde e, bu yönde ilerleme, ilerlememin benim için hayırlısı olacağını düşünen birkaç tane, özellikle de Gizem kardeşimin isteği üzerine böyle videolar çekme gereği duydum. Ve on beş dakikalık videonun altına şöyle bir yorum yapmış arkadaşım biri, öyle söyleyeyim. Hadi sene be artık konuşacaksan konuş, pardon kartlara bakacaksan bak, kapa çeneni. Ne kadar ayıp arkadaşlar yani. Ne kadar ayıp. Kapa çeneni. Kartları yorumlayacaksan yorumla artık. Hadi be seni mi bekleyeceğiz gibi cümle sarf etmiş arkadaşlar. Ne kadar öfke, ne kadar kin dolusunuz ya. Yani tabii ki e, emeğe saygı duyan arkadaşları tenzih ediyorum. Ne kadar öfke var arkadaşlar. Ha, onun derdinin benimle olmadığını da biliyorum. Benimle alakalı olmadığını da biliyorum. Bakın Allah aşkına <laughs> üstteki bakar mısınız? Doğru konuşmak. Şşş. Az ve öz konuşun. Konuştuğunuzda ağzınızdan çıkan sözler gönül alan, insanların yüreklerini ferahlatan sözler olsun. Doğru sözlü olun. İnsanlara iyi davranın. Kendini beğenmişlikten kaçının. Yol budur. Yani ve zarafet. Yani arkadaşlar bu videoyu izlerken ben artık e, bazen gerçekten kalbim kırılıyor.
Yani kötü yorumlarla karşılaştığımda eleştirebilirsiniz. Ama yapıcı eleştiri. Şöyle videolar çekebilirsiniz. Nurcan Hanım, Nurcan abla, artık Nurcan, Kalif Astro, ne demek istiyorsanız, nasıl hitap etmek istiyorsanız. Şöyle videolar çekebilirsiniz. Bu konu hakkında da video çekebilir misiniz diyebilirsiniz. Alternatif sunabilirsiniz. Videolarınızı daha kısa, öz tutabilir misiniz diyebilirsiniz. Ama herkesin bir yoğurt yiyişi var arkadaşlar. Herkesin içine sinen bir işine hakkıyla, layıkıyla yaptığına inandığı bir sistemi var. Bunu es geçemezsiniz. Bu hangi hangi meslek dalıyla alakalı olursa olsun. Yani YouTube'un size verdiği alternatifler var. Hızlandırma tuşu var. Akabinde elinizde mouse'unuz var. Bilgisayardan izliyorsanız eğer, telefonda izliyorsanız e, parmağınız var. İlerletebilirsiniz. Atlatabilirsiniz videoyu. Her şekilde izleyebilirsiniz yani. Siz benim burada yaptığım iki sohbete, iki ondan sonra kart seçerken yaptığım duruma takılıp kalıp buna sinirlenip bana laf söylüyorsanız lütfen dönüp hayatınızla alakalı diğer hususlarda yaşadığınız problemleri çözmeye çalışmaya odaklanın bence. Orada çözümleyemediğiniz bir şey var. Burada insanlara, özellikle dişil enerjilerle alakalı, onlara yardımcı ol- olmaya çalışan buradaki tarot okuyucusu arkadaşlarımı rencide edemezsiniz, incitemezsiniz. Herkesin bir derdi var. Bakın altı buçuk saat, akşam altı buçuk olmuş. Ben evime gideceğime arkadaşımla sohbet ederken dedim ki evet ya, e, kolektif, kolektifinde ihtiyacı olan bir soru aslında bu. Bir niyet. Onlar için de bir video çekeyim dedim. Benim yarım saatimi almaz. Ama neden yapayım ki? Ama ben, ben de bundan besleniyorum. Her türlü. Sizi beslediğim kadar her şey karşılıklı arkadaşlar yani. Siz beni bu kadar demoralize ederseniz ben de bu sefer küserim yani hayata. Yaptığım işe. Ben bir günden bir güne olumsuz konuştuğumu hatırlamıyorum yani. Olumsuz derken yani her şey refaha erdi, her şey güzel oldu der, diyerek demiyorum yani. Sonuç olarak sonuç odaklı değil, hep süreç odaklı konuşuyorum. Ve mümkün mertebe hayata pozitif bakmanızı sağlamak amacıyla konuşuyorum. Lütfen e, yani bu düşünceyle dediğim gibi e, emeğe saygı duyan arkadaşları tenzih ediyorum. Lütfen bu gözle bakmaya çalışın hayata biraz da.
Neyse arkadaşlar, e, <laughs> sizi daha fazla meşgul etmeden güzelliklere odaklanarak bakalım. Dediğimiz gibi hayat bana ne diyor? Hayat kolektife ne diyor arkadaşlar? Hayat kolektife ne diyor? Ops, düştü. Şu an ve yol. İki kart seçecektim. İki kart da düştü. Ve akabinde Rumi. Rumi'siz olmaz. Biraz önce Gökhan Bey'i Rumi'siz bıraktık ama Gökhan <laughs> Bey'e de ben sonra bir Rumi çekip bir nasihat daha vereyim. Ops. Düşmüyor ama. Şöyle yapalım. Hah, düştü. Bir tane de Rumi'miz olsun dedim. Ay bir tane daha istedi canım. <laughs> Bunu iki çektim ya. Hadi bir tane daha Rumi olsun. Bir tane daha. Aa, dur. İki tane geldi. Kapalı istiyorum ya. Bir tane daha dedim. Ama biraz önce iki defa elime denk geldi. Farkında mısınız bilmiyorum ama asa ikilisi yola çıkmakla alakalı bir mevzu var. Bunu da yine nasihat olarak almak istiyorum. Ee, neden? Ordu ve askerlere gerek kalmadan sana bağımsızlığını vereceğim diyor. Bu da sizin için ek bir bilgi olsun derim. Ops, şu dönen kartı da alalım. Azal Baki mutluluğundan. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar bir saniye. İyice bir güzel yerleşeyim. Ne demiştik? Büyük ihtimalle şu düşen kartlardan algıladığım yüksek olasılıkla e, tutkuyla bekleyen her iki durum için de algılayacağım. Beklediğine inan, eriller için söyleyeyim. Beklediğine inandığınız, eğer ki bu durum bir ilişki ise arkadaşlar. Tutkuyla beklediğine inandığınız, erillere söylüyorum. Bir kadın varsa, va- var olduğuna inanıyorsanız hayatınızda ve bununla alakalı keskin, daha doğrusu keskin derken net. Çünkü sinek yani kılıçlar keskin, yani net kararlardan bahseder. Ve duygusal bir karar aynı zamanda bu arkadaşlar. Burada bir kupası var. Duygusal, evlilikle alakalı veya birlikteliği bir tık daha üste taşıyacağınız bir aşk mevzusu varsa eğer, uzun süredir bunun mücadelesini verdiğiniz ve aynı zamanda emek sarf ettiğiniz bir sürecin içerisindesiniz anladığım kadarıyla. Ve bununla alakalı çözümleyemediğiniz, ki bunu dişil enerji olarak alırsak, tutkuyla beklediğiniz Sizin için emek verdiğine inandığınız, mücadele ettiğiniz veya sizin de aynı zamanda mücadele edip emek verdiğiniz bir süreç varsa, bir ilişki süreci varsa bununla alakalı bir durum söz, bunların cevabını alacaksınız bu kartlarda. Eğer ki bu durum herhangi şu an hayatınızda gündem olan mevzu neyse, canı gönülden, kalpten tutku, çünkü bu tutku kartıdır arkadaşlar. Tutkuyla, çünkü burada bakın Venüs, e, kadının boynunda Venüs kolyesi var. Venüs aynı zamanda aşktan ziyade parayı da temsil eder arkadaşlar. Yani iş hayatıyla alakalı, kariyer hayatınızla alakalı, bir yerden beklediğiniz miras, belki bir mahkemelik bir durumunuz var, miras olayınız var. Umduğunuz, beklediğiniz, bununla alakalı bir sonuç, net bir sonuç, net bir ferahlık, beklediğiniz bir sürecin içerisinde ve bununla alakalı, dediğim gibi bu da karar kartıdır. Bir karar aşamasındaysanız bu süreçle alakalı beklediğiniz ve akabinde mücadele verdiğiniz süreçleri yaşadığınız bir durumda olabilirsiniz. Bakalım burada hayat size bu konuyla alakalı ne diyor? Şimdi arkadaşlar hayat diyor ki, hayat mücadele ettiğiniz bir sürecin içi mücadele kartı çıkmış, değnek beşlisi ve büyüteç çıkmış ve dört dörtlük kartı çıkmış. Ve aynı zamanda kırk dört sekiz güç kartı. Arkadaşlar bazı şeyleri hayatınızda acaba çok fazla büyüttüğünüzü söylüyor olabilir mi? Çünkü dört dörtlük kartı ve büyüteç kartı bana şunu hissettirdi arkadaşlar. Hayatta her anlamda güçlenmek, galip gelmek. Güç kartında biliyorsunuz bir aslan sembolizme edilmiştir ve onu işte şefkatiyle, sadakatiyle, sevgisiyle besleyerek ehlileştirmiş bir dişil enerji de sembolizme edilir. Burada hayatta her şeyi, yani işinizi de, kariyerinizi de, işte mesleki, e, nasıl anlatayım, eğitim hayatınızda olabilir, <coughs> ilişkiniz olabilir, evliliğiniz olabilir. Bununla alakalı sürekli bir mücadele içerisinde olmanızın sebebiyeti. Büyük ihtimalle konuları gereğinden fazla büyüttüğünüz ve aynı zamanda sanki birazcık da bana o güç kartı aslında e, inat enerjilerini barındırıyor arkadaşlar. Dört dörtlük olsun, benim istediğim gibi olsun diyerek Gereksiz, bu ego kartıdır aynı zamanda, gereksiz bir egonun içerisinde boğuştuğunuzu söylüyor hayat. Ve olayların sizin gözünüzden, e, nasıl, sizin baktığınız pencereden baktığınız gibi büyük olmadığını, aslında daha küçük meseleler olduğunu söylüyor bu kartta benim anladığım kadarıyla. Ve bu mevzuları, bu mevzuları ancak ve ancak aldığınız kadar vererek, verdiğiniz kadar alarak hayatı, den-, yani hayatı dengeleyerek ve özellikle de bunu kendi iç dünyanızda, bu ev kartıdır arkadaşlar. Ev kartı aile yuva olabilir dediğim gibi, eğer mevzu buysa, buradaki kartlardan bahsediyorum. Mevzu bu buysa, burada kupa kralı çıkmış. Duygularınızı dengeleyerek, duygularını dengeleyemeyen, ee, nasıl anlatayım bir dakika. Duygularının bir nebze kölesi olmuş, aklı. Şimdi hayatta vereceğiniz kararlar, evet duygu, duygusal varlıklarız ama her daim bütün kararları duygularınıza göre harekete geçip yalnız akıl süzgecinden geçirdikten sonra eyleme dökmeniz gerekir. Hayat eylem gerektirir dedik ya. Hayatınızdaki, ben bu arada videoyu kaydediyor muyum onu bilmiyorum. <laughs> Unuttum bir an konuşurken. Evet kaydediyormuşum. yirmi yirmi bu arada dakikamız. on on beş dakikalık video dedik. Başladık gene daha ilerlemeye. Neyse canımız sağ olsun. Çok konuşuyorum ama kusura bakmayın artık. <laughs> Dediğim üzere arkadaşlar, kendi iç dengenizi kurmanız gerekiyor. Ve bunun için de duygularınızla ilgili, bakın burada da su duyguları ifade eder. Dengeyi kurmanız, olayları fazla büyütmemeniz, aldığınız kadar verdiğiniz, verdiğiniz kadar almanız gerekiyor hayattan. Ve bunu iyi analiz etmeniz gerekiyor. Hayat bana ne diyor derken. Ve eğer ki verdiğiniz emekler, bu, bakın burada bir para yedilisi çıktı ya, burada da bir maça sekizlisi gözüküyor. Bu da para sekizlisidir. Emek verdiğiniz yönlerde, burada para yedilisi var ya, burada çok çalışmaktan bahseder para sekizlisi. Bereket sizinle arkadaşlar. Bereket sizinle. Bahçe kartı.
Ve bununla alakalı yola çıkmaktan vizyon oluşturmanız gerekiyor. Yön tayin etmeniz gerekiyor. Vizyon nedir? Yönünü belirlemektir. Vizyonunu belirle derler ya, yönünü belirle. Yönünüzü belirlemediğiniz takdirde yaptığınız her eylem boşa çıkar. Yönünüzü tayin etmeniz gerekiyor. Yönünüzü tayin ettikten sonra ancak ve ancak bu ektiğiniz tohumların, yaptığınız mücadelenin, bu kadar çok çalışmanın karşılığını alabilirsiniz hayatta. Ve bakın burada sekiz, bakın burada da dedim ya size bir güç kartı ve aynı zamanda bu kara dokuzlusu değnek dokuzlusuna tekabül eder ve bu ölüm kartı aynı kılıç dörtlüsündeki e, rölantiye almış, kendini geri çekmiş bir enerji ve mezar kartıyla da bağdaştırılır ama ben buranın kılıç dörtlüsüne daha çok benzetirim. Kendini geriye çekmiş, ölü taklidi yapan insan olarak da atfedebilirsiniz. Kendini bekleyen bir enerjiye, e, mü-, müzevi ve hayata çekilmiş bir insandan da bahsedebilirsiniz burada. Burada bu konularla alakalı kendini gereğinden fazla yorgun hisseden yorgun hissedersiniz. Çünkü olayları dediğim gibi gereğinden fazla büyütüp bir egosal çatışma haline çevirmişsiniz. Hayatın akışında kalmaktan ziyade egosantrik bir durum içerisine girip olayları gereğinden fazla büyüttüğünüz için bu durum sizi yormuş arkadaşlar. O yüzden zaten ilk önce gereğinden fazla olayları büyütme, yersiz ego savaşlarına girme, mücadeleye girme, gereksiz mücadelelere girme. Ve her şey hayatta dört dörtlük olacak diye bir şey yok. İnsanız arkadaşlar, insanız. Bir kere e, aciz bir varlık olduğunu insanın kabul etmesi gerekiyor. Hem çok güçlüyüz hem de yeri geldiğinde çok aciziz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tek yapabildiğiniz şey kendinizle birebir şahsınıza binaen vereceğiniz kararlarda ancak ve ancak e, nasıl diyeyim size, mesafe kat edebilirsiniz. Ailenizle alakalı bir karar vereceğinizde ne olur? İşte beş kişiden birden ses çıkar, değil mi? on kişiden birden ses çıkar. iki, üç kişiden birden ses çıkar ve ağır ilerlersiniz. Bu ağır ilerleme durumu sizin canınızı sıkar. Sürekli. İnsanoğlunun, çünkü kendimden de biliyorum. Ama diyelim ki Bir okula kaydolacağım. Bir eğitim alacağım. Gidiyorum, hiç kimseye sormadan gidiyorum, eğitimi alıyorum, ona zaman ayırıyorum. Onunla alakalı ama yavaş ama o artık benim kapasiteme kalmış. Bir iş yapacağım, işe girişeceğim. Onunla alakalı ilerliyorum bir şekilde. Kararlarınızı kendiniz verebildiğiniz konularda ancak ve ancak canınız sıkılmaz. Her şey dört dörtlük olur. Yeri geldiğinde dört dörtlük olduğuna inanırsınız ya da. Ama diğer mevzularda dediğim gibi kendinizi bu kadar egosantrik bir savaşın içine sokarsanız, bu kadar gereğinden fazla büyütür, bu kadar her şeyi illa her yerde her şekilde dört dörtlük olsun diye umarsanız çok yorulursunuz arkadaşlar. Ve sürekli kendinizi geri çekersiniz hayattan. Lütfen bunu yapmayın. Ve ne olursa olsun küçük veya ufak bir adımla başlayın. Çünkü ne demiştik en başta? Hayat eylem gerektirir arkadaşlar. Beklemeye gerektirmiyor hayat. Pekala, bunun için işte hayat bize ne diyor dedik ya. Eğer ki bu durumdaysanız Rumiler ve Zen kartı bize ne diyor? Bakın şu an demiş ve yol. Diyor ki geçmiş geride kaldı, gelecek gelmeyebilir. Şu an en gerçek zaman. Bu yüzden her anınızı dolu dolu yaşayın. Yol, meditasyon yapın, sadece bir yaşam sürün, dürüstçe çalışın, şefkatin kendisi olun, yol budur. Yani benim anladığım arkadaşlar akışta ve anda kalmanız gerektiği. Ne gelecek kaygısı ile ne de geçmiş korkularla şu anı mahvetmeden kabulde yaşamanız gerekiyor. Büyücü. Büyücü neydi arkadaşlar? Normalde. Normal tarot kartında. Şuradaki olduğu gibi. Kupayı da, değneği de, kılıcı da, parayı da yönetebilme. Yani bütün kararlarını, bütün eylemlerini, bütün duygularını, bütün maddiyatını yönetebilme becerisine sahip olmuş ve bu güce erişmiş kişiden bahseder büyücü. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir.
Çok çalışın arkadaşlar. Bakın. Ve vizyon belirleyin. Çok çalıştığınız müddetçe bakın kitap. Çok okuyun. Çok dinleyin. Ve onun neticesinde diyor ki kılıçların içi olanı haz al baki mutluluğundan. Dinlediğiniz müddetçe, çalıştığınız müddetçe, emek verdiğiniz müddetçe muhakkak ve muhakkak emeğinizin karşılığını alırsınız. Lakin ve lakin dediğim üzere gelecek kaygılarını ve geçmiş korkularınızı bir yöne bırakıp vizyonunuzu belirleyip şu anda kalarak yolunuzda ilerleyerek ancak ve ancak. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.